Güzelsin Leyla, gördüğüm ilk andan beri. Her şeyi, hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak noktasına getiren bir gülüşün vardı. Belki hala daha aynı gülüşün vardır ama ben aynı nazarda bakamıyorum sana. Bilesin Leyla, kaybetmenin de anlamını yitirdiği anlar vardır bu dünyada. Ardın sıra gidişine çakılı bir bakışla baktım bu dünyaya gittiğin andan beri. Baktığım pencereler daha bir kirli, dönüp duran dünya daha bir kasvetliydi sanki. Dünya zaten güzel bir yer değildi. Tüm bu olmayışları gidişine yormayacağım. Hiçbir zaman putperest olmadım Leyla. Hiçbir zaman da yokluğundaki sana tapınmayacağım. Aradım, aradım, bulamadım seni. Bulmak arzusuyla her nerede aradımsa. Dünya hala daha güzel bir yer değil ama Leyla diye bir kul gezer kırlarında. Sensiz bu gönlüme ne bahar gelir ne çiçek açar. Bülbüller muhabbete gül arar, papatyaların yaprakları yalnızlık ellerinde naçar. Garip bir kul hasretin eleminden gezer divane. Leyla, lütfeyle bileyim, sensizliğe ne gelir çare? Bir anı ömre bedel kılan odur ki olunca divane yâre. Ömür dediğin nedir ki? Yarın gülüşünden bir pare. Bir yüz görümlüğü bile nasip olmaz hülyama. Gönül mahzun, halim perişan, biçare. Ey gönül bilesin, kısmette olmayınca nasip, kul neylerse eylesin, olmuyor derde çare. Olanca kuvvetimle yalın ayak aştım yedi tepeyi, değil yağız atlarla. Bir hülyanın divaneliğiyle mecnun oldum çölde, değil inatla. Gülüşün kum tepelerine düşer, rüzgar dağıtır sarışınlığımı sesinden bir muştuyla. Gündüz gecesine varır, ben gecede tutsak kalırım gülüşün ve bin yaramla. Mezarlıklarda bile güller açar. Beni, beni neden sevmedin Leyla? Beni neden sevmedin Leyla?